Efendim Zehra.
Ömer, babanın yerini nasıl bulacağımızı biliyoruz.
Buldunuz mu? Nerede? Hemen geliyorum.
İstanbul'da değil, sınır bölgesine götürmüşler. Sen hemen hazırlığına başla, yola çıkalım. Detayları anlatırım.
Seni kurtaracağım baba.
Adamımız bu. Aldığımız istihbarata göre bu bölgedeki bomba uzmanı. Ömer'in onun yerine geçmesini sağlamalıyız. Böylece Hasan Atmaca'nın yerine ulaşacağız. Adamın gideceği yeri biliyoruz. Ama oraya gitmemesini sağlamamız gerekiyor. Ömer'de gerekli bilgiler var.
Bugünün sonunda inşallah bu kansızların planını bozacağız.
Şu patlayıcıları tehlike yaratmadan imha edelim. Sonra da baba oğul kavuşacak.
İnşallah. Burası mı?
Burası. Belirtilen konuma ulaştık.
Hançer, Siyancı'nın adını verdiği Sado şu an içeride. Telefon dinlemelerinden edindiğimiz bilgiye göre 2 saat orada.
Tabii Siyah İnci doğruyu söylüyorsa.
Siyancı'nın artık bize yalan söyleyebileceğini sanmıyorum.
Bu adam Fransız'ın sınır bölgesindeki en önemli adamı. Bütün işlerini ona yaptırtıyor.
Anlaşıldı. Harekete geçiyoruz.
Peki bu adamlar bu herifi değil de Ömer'i karşılarında gördüklerinde huylanmayacaklar mı?
Ömer başın çaresine bakar.
İnşallah Efkar Baba Ömer'in gittiği mekandadır.
Şu Sado'yu paketleyelim. Bize ihtiyaçları olabilir.